Ne yapıyorsun? Dur bekle dur, arabayı şuraya park edeyim de geliyorum dur. Dur bekle, arabayı park edeyim şuraya dur. Selamünaleyküm.
Seni gördüm daha. Kucakla. Oh kuzum.
İyi misin?
Ee, iyi.
İyisin iyi maşallah. Seni görmeye geldim.
Seni, ben de seni görünce Hasan Dağı'ndan indim.
Ev, evin... Eyvallah, Allah razı olsun.
Vardın mı?
Evine vardım dediler ki biraz, biraz kızının oraya gittiler dediler. Ben de hemen buraya geldim.
İyi gitmişsin Allah.
Hoş bulduk abla, ne yapıyor? He iyi. Senin bacılarını da çekmişim ben.
He.
Nihal'le Sevgi.
He. Onlar da sabahtan dedim. Niye seni çeken beni de çek dedim.
<laughs> Söyledin mi?
Söyledim.
Sabah mı konuştun?
Bacı diyor sabahtan konuştum.
Ee?
Bacım dedim sabahtan geliverdi dün dedim. Çekti sizi çeken dedim. Nerede gördün bacı dedi. Biraz salmış, tongu salmış.
Mut, mutlu oldun mu beni görünce?
Çok mutlu. Allah diyorum ya Hasan Dağı'na iniverdim seni görünce.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yerde mi oğlum geldi benimle. On senedir ne şekersiz içerdim çayı. Bu şekere dadandım.
Sen kendin şeker gibisin zaten. İhtiyacın yok şekere. Boş ver. <laughs> Sen şeker gibisin zaten.
Şeker miyim? Sen de balsın benim yanımda.
Ben de bal mıyım?
Balım. Balım diye seveceğim seni.
Tamam. Zaten adımı söyleyemiyorsun, balım de bari.
He he balım diyeyim.
Burak, Burak diyemiyorsun zaten, balım de bana.
Murat.
Burak.
Murat.
Burak. De bakayım bir daha de.
Diyeyim.
De de.
Murat.
Burak.
Burak.
He?
<laughs> Burak.
Tamam ama sen unutursun. Bir daha de.
Burak.
Ha? Tamam, ne oldu şimdi?
Ha, Burak. Ha?
Ha? Oldu bak.
<laughs>
Rahat mısın?
Rahatım kuzum.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi. <laughs>
Hadi sağ ol kuzum, hadi. Hadi ben gelici geçiciyim. Onlar mutlu olsun, onlar iyi olsun. Kurban olduğum Allah'ım.
Sen sen Rıza ablayı seviyorsun ama maşallah.
Oo, biraz ablan gibi var mı?
Eyvallah.
Sen de gayrı kıymetli oldun.
Ben de mi kıymetli oldum artık?
Aba o. Vallahi yerde mi oğlum oldun?
Eyvallah.
Heh.
Gördün mü, nasipte arabayla gezmek de varmış seninle.
Nasıl, nasıl mutluluğumuzsun, nasıl da sevgiliymişsin.
<laughs>
Allah kurban olduğum Allah'ım ömür boyu sevgini seni uzatsın, oldu mu kuzum?
Amin, amin, amin.
Ha. Ömür boyu uzatsın.
Senin senin şu duaların dünyaya bedel.
Tamam.
Senin şu duaların yeter.
Kurban olduğum Allah seni de öyle kadimi böyle neşelendirsin.
Amin.
Ha.
Ha, iyi dedin, amin.
İyi kadimi neşelendirsin. Hiç ağzının tadını Allah'ım bozmasın.
Amin.
Vay kuzum vay.
Aha senin evin.
Araba yatıyor. <laughs>
Aha senin evin önüne de geldik.
Ee, Allah razı olsun kuzum.
Senin sokağa da girdik. Az önce Muammer amcayı aradım. Bunların evinin oradan geçiyordum. Genelde bahçede oluyorlar, çalışıyorlar ama bir arayayım dedim. Lan dedi gel dedi yemek yiyoruz dedi, neredesin dedi. Dedim dur tamam geliyorum ha dedim. Dur bakalım gidelim, yemek ne varmış. Kısmetimizde ne varmış, gidelim yiyelim bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, gel gel.
Geleceğim zaten. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyur gel.
Ne yapıyorsun? Ne dedim? İki dakika orada olurum demedim sana. Bir dakika sürmedi gelmem.
Ya buradaymışsın demek.
Ya. Doğru ya, ne var yemekte? Makarna var. Çoban kavurma var.
Kavurma var. Ha.
Ee, karpuz var. Ekmek var. Saydıkların hepsi var. Tamam.
Soğan var.
Soğan da var.
Ha.
Tamam. Saydıkların hepsi var. Karanlıkta ne çalışıyorsun? He? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun daha?
He?
Ne yapıyorsun? Bir de bu adam seni beğenmez. Şuna bak hele ya. Bak.
Kavurma yaptım.
Kavurma yapıyor. Dur gideyim de şundan biraz uğraşayım. Dur. Sen daha bu kadını beğenme. Kadın kavurma yapmış sana, makarna yapmış, karpuz kesmiş, ekmek.
Ulan oğlum ben beğenmiyorum diye bir kelime konuştum muyum ben lan?
Ha. Ben bilmiyorum.
Değil mi?
Ben bilmiyorum.
Çıktı mı öyle ağzından bir kelime?
Ben bilmiyorum işte, ben söylüyorum. Bazen söylüyorum işte.
<laughs>
Hadi bismillah hadi.
Ya Allah ya bismillah, otur bakayım.
Kara gözlüm sana şimdi ne söylesem yalan olur. Kara gözlüm sana şimdi ne söylesem yalan olur. Bir de beni terk edersen işte bana olan olur. Bir de beni terk edersen işte bana olan olur.
Bilemezsin yazı kışı, gelemezsin ona karşı. Adilerden yersin taşı, alıp alıp çalan olur. Bilemezsin yazı kışı, gelemezsin ona karşı. Adilerden yersin taşı, alıp alıp çalan olur. Tutunacak dalın olmaz, yürüyecek halın olmaz. Tutunacak dalın olmaz, yürüyecek halın olmaz. Koca dünya malın olmaz, bir gün her şey yalan olur. Koca dünya malın olmaz, bir gün her şey yalan olur. Düşürürler dilden dile, her hesapta bin bir hile. Nurşani'de olsa bile, bir bakarsın yalan olur. Düşürürler dilden dile, her hesapta bin bir hile. Nurşani'de olsa bile, bir bakarsın yılan olur.